Aşağıda dalgaların ortamlardaki süratleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncülden başlayalım. Aynı kaynaktan çıkan su dalgaları derin kısımda sığ kısma göre daha büyük süratle yayılır. Arkadaşlar dalga leğenini hatırlayacak olursak derin ortamda dalga boyu sığ ortamdaki dalga boyundan ne oluyordu? Daha büyük oluyordu. Frekans neydi? Kaynağa bağlıydı. Frekans da ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Sürat formülünü hatırlayacak olursak dalgalar için hız eşittir, yani sürat eşittir lambda çarpı f bağıntısına göre buradan ne çıkmıştı karşımıza? Su dalgaları derin ortamda sığ ortama göre daha hızlı hareket eder demiştik. Burada da ne denmiş bakın, derin kısımla sığ kısma göre daha büyük süratle yayılır. Yani birinci öncülümüz nedir? Doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Aynı siren için hava ısındıkça sesin yayılma sürati artar denmiş. Şimdi sesin hızı nelere bağlıydı hatırlayacak olursak sıcaklığa bağlıydı. Sıcaklık arttıkça atom ve moleküllerin ortalama kinetik enerjisi arttığı için sıcak ortamda soğuk ortama göre ses dalgaları ne yapardı? Daha hızlı yayılırdı. Yani ikinci öncülümüzde nedir yine? Doğrudur. Üçüncü öncülümüze bakalım. Elektromanyetik dalgalar boşlukta en büyük süratle yayılır. Doğru. Saydam ortama girdiklerinde, yani ortamın yoğunluğu arttıkça da ortalama süratleri ne yapardı elektromanyetik dalgaların? Azalırdı. Yani üçüncü öncülümüzde nedir burada? Doğrudur. Hangileri doğrudur dendiği için 1, 2 ve 3 E seçeneği doğru seçenektir deriz.